Yani bunu söyleyen kişinin ne kadar cahil olduğunu şimdi anlatacağım size. Aleyhisselam'a e, cahille, likle hitap ediyor. Şimdi insan geldiği yeri, yani geldiğin yer tohum, tohum, tohum. Geldiğin yer tohum. İnsan geldiği yeri tohumu nasıl cahillikle e, karşılayabilir? Şimdi anan baban olmasaydı sen olur muydun? Yok. Anan baban önce onun anası babası olsaydı ondan olur muydu? Olamaz. Kökü, kökü da Adem Aleyhisselam. Şimdi bir kadın ne kadar cahil olduğunu apaçık burada anlatıyorsun. Demek ki eğer Adem Aleyhisselam, Havva Aleyhisselam e, hani bizim annemiz olan, dünyadaki insanların annesi olan, tohum olan, öz kaynağı olan, ona cahil diyorsun. O cahillikten, o cahillikten sen geldin. Anan geldi, ataların geldi, hepsi geldi. İşte burada tohumunu beğenmiyorsun sen, tohumunu. Yani işin özünü beğenmiyorsun. Ananı babanı beğenmiyorsun. Ya bir insan ananı babanı beğenmez mi? O anasını büyüttü değil mi? Sen şimdi Adem Aleyhisselam bir peygamber. Bir peygamber ya. Yani bir peygamber. Yani herhangi bir normal insan değil. O Allah'ın, yani kainatın yaratan sahibi olan Allah ilk başta onu yarattı. Ve kadın, sen nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Senin ne kadar bir cahil olduğunu apaçık burada kendi kendine söylüyorsun. Yani şarkılarla. Hani aklınca e, dinimizi özü olan, onun doğumundan gelen insanoğlu, sen gelmişsin ona cahil diyorsun ki Allah'ın emriyle o ziraatla uğraşmış ve ziraatı ilk getiren odur. Yani onun sayesinde ziraatı öğrendik. Kim yardım etti? Cebrail. Ya sen bir şarkı yapıyorsun insanlara dikkati çekmek için. Yani hani insanlara göstermek için, bak ben de varım, bak bir şeyler söylemem lazım ki gündem olsun. Ya esas cahil olan sensin.
E, sevgili Peygamberimiz Adem Aleyhisselam ve Havva annemize laf attığın için bunun hesabını Allah'a vereceksin. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Tövbe etmeyi hemen buradan hemen buradan şimdi başla. Tövbe et. Ama sen Müslüman olduğuna inanmıyorum çünkü bir Müslüman bunu söylemez çünkü. Sadece ben Müslüman mısın onu da bilmiyorum yani. Hani çünkü böyle laflar söylemesi hani bir Müslüman bunu söyleyemez yani, imkansız. Yani cahil diye bir kelime Adem Aleyhisselam'a ya sen ne diyorsun ya? Bu insanın kendisi cahildir yani. Şimdi bir insana kötü söz söylersen o kötü söz onda yoksa kendisine aittir. Yani o bakımdan bunu bildiğim için söylüyorum. Cahil kadın, sen bir an evvel tövbe et. Artistine güvenme. Bak, Türkiye'nin bir numaralı artistini, şarkıcısını hüngür hüngür ağladım. Buradan sana söyleyeyim. Türkiye'nin bir numaralı şarkıcısının benimle teke tek konuşmasında ölümü anlattım ona. Nasıl öleceğini anlattım. Böyle bu durumda hüngür hüngür ağladım. Bunu da bil yani. Bunu sana da anlatırım yani. Ölümün nasıl olacak? Bundan sonra nasıl olacağını sana şimdi anlatırım yani. Bu sözle gidersen sonunun nasıl olacağını şimdiden sana söyleyeyim. Yani. Be cahil kadın, hemen buradan tövbe et. Şarkıyı dinleyip de senin de enfazı küfürün içine girenler, seni dinleyenler, işte onlar da seninle beraber zaten bunu başını sen çekiyorsun. İşte o bizim Müslüman insanlarımız da dinliyorlar onu galiba. Tabii en fazla küfür şarkıları yapıyorsun. E, ne oluyorsun? Onlarla beraber cumhurlop, e, kötüye ne ediyorsun? Sen de cehenneme ateşini bollaştırıyorsun. Bollaştırıyorsun. Ve kadın artistin ne olacak ne olur? Artistin olsa ne olur yani? Şarkıcı olsan ne olur? Ha? Hiç. Ciddi söylüyorum. Ben senin yüzüne bile bakmam. Dinlemem bile.